İlgilendiği konulardır. Birisi bu Dikenli Vadisi varyantı, Dikenli Boğaz.
Gölpazarı.
Yani Vezirhan Gölpazarı yolu. yedi kilometrelik yol. Bunun da başına bir takım işler geldi. Mevzuat, hukuk, mahkeme filan, zayıf yüklenici derken bunlardan gecikti.
Bürokrasi, evet, engel oldu.
dört buçuk kilometresi şunun şu anda trafik hizmeti veriyor. iki buçuk kilometrede de yoğun bir çalışma var. Yani Eylül ayı sonunda en geç tamamında geçiş rahatlıkla sağlanmış olacak. Bu bir. İkincisi Gölpazarı Yeni Pazarı. otuz dört kilometre. Bunun da ihalesini yaptık. Şantiyesi kuruldu. Şu anda arazide çalışmalar başladı. üç. Bilecik Yeni Terminal Kavşağı. Belediye Başkanımızın da özellikle üzerinde durduğu bir projedir. Kavşak yapımı çalışması biliyorsunuz orada da devam ediyor. Bu da Eylül sonunda tamamlanmış olacak. dört. Gölpazarı Yeni Pazar yolu. Onu söyledik zaten, değil mi?
Satı kaplama bu satı kaplama.
Şey, Bakanım, Bursa Yenişehir yolu,
Yenişehir yolu bakanım.
Ha, Vezirhan Gölpazarı yolu sati kaplamalı olarak tamamlanıp trafiğe verildi.
Sayın Bakanım, Bursa, yani Yenişehir Bilecik yolu ne
Bursa Bilecik arasındaki yol.
İhalesi iptal oldu.
durumda? Evet, ihalesinin iptal olduğunu öğrendik.
E, iptal olunca yeniden ihale edildi.
Yeni ihale ne zaman yapılacak?
E, yani şu anda tarih alınmadı.
Yok efendim. Genel müdürlüğümüz.
Evet, yeni onlar biliyorsunuz ihale için İK'e müracaat ediliyor, gün alınıyor. Demek ki o günü henüz alamadılar İK'ten. Yani o artık tekrarlanacak, yapacak bir şey yok.